Şimdi maç yapıyorlar.
O para günü sabah dokuzda gideceğiz. Evet, yok ki zaten işte iki ay kaldı.
Hadi Erdem, haydi Erdem, haydi oğlum, haydi oğlum.
Toplamda iki buçuk ayda yapamazsak yaparsak iki tanesi yok. Hani yapamazsak zarar. Ya bu keşfi her türlü kullandırmak zorundalar bize zaten ya. Başka yol yok. Yani yüzde seksen. Heh. Ama yok işte. O, o bu gidişle bu gidişle
Koş koş koş, hocanın yanına git hadi. Git git. He? Tamam koş, koşarsan uykun gelmez. Koş koş koş. Hadi uyumanın zamanı değil. Uykum geliyormuş.
öyle. Çok çok şükür. Sıkıntı yok. Peki, evet, evet. Mecburen. Evet. Yani frene bastıkça değil bir şey. Başladığımız imalatlarımız vardı. Bir tanesi üç yüz elli metre, bir tanesi yüz elli metre, bir yüz metre.
Hadi Erdem, hadi Erdem. Koş topa koş, topa koş. Bırakma topu.
Yüzde de vardı keza aynı şekilde. Onların zaten devam ettiriyoruz. Üst kaplamalarımız var. Onları da toparlamamız lazım.
Aferin, aferin. Bizimkiler bir sıfır önde. Aferin lan Erdem.
Ege şeyin yolu var ya.
Asist yaptı Erdem ha. Erdem asist yaptı.
Ege Asfaltı yapmasından.
Erdem asist yaptı. Ulan var ya ilk maçında asist yaptın ha.
Şu e, şeyde biraz var üst kaplama.
Asist.
Harfiyatları bitirdik. Ama şeylerde var üst kaplamalarımız yeşil taşları.
Asistçi Erdem. Hadi oğlum, biliyoruz yorulduk ama çabuk ol.
Onları da halledersek.
Hadi Erdem, hadi Erdem, saldır topa, topa saldır. Bırakma, bırakma, koş. Oğlum oraya ben olacaktım var ya, ortalığı yıkardım. Hadi benim oğlum, hadi benim oğlum, saldır oğlum.
Evet evet. O gün saat
Hadi Erdem, hadi Erdem. Bırakmadı.
Aynen.
Kornel kullanacaklar. Sen iki gol atmış.
Abi ben şey yaptım. Bir üç yüz elli bin lira para ayarladım. Tamam mı? Ramazan'dan önce burada orada çalışan adamlara üç yüz elli dört yüz lira bir paraydı zaten.
Erdem git.
Oradaki adamlara maaş ödedi. Ee, attım şey, bizim Tekirdağ'daki adamlar var ya. Evet.
Oğlum bizim kale boşta.
Attım onların hesabına bir otuz bin lira falan ya.
Kaleci kim belli değil. Baksana kale boş.
Dedi ondan sonra Necmi beni aradı. Ya işte şef biz senin işte
Hadi Erdem, haydi Erdem, haydi Erdem.
gelecek de biz senin bu parayı kullansak olur mu? Lan dedim, olmaz mı? on milyon Adam dedim ki milletin parasını yatırayım. Belki adam evine bir şey alır. Belki ihtiyacı vardır. Hani çok para değil ama asgari ücret asgari ücret. En azından insan bir ihtiyacını görür insanlar dedim. Sen bana diyorsun ki ben onu alayım bir yerde kullanayım ya. Ellemeyin dedim. Milletin parasını yatırmayın.
Hadi Erdem şu golü at. Ne istiyorsan alırım sana.
Ben Cihan'ı aradım.
Hadi oğlum bir tane asistle işi bitirme.
Ya ya sen bu adamın niye itirazını kabul etmiyorsun ya?
Bırakma top oğlum, gol atacaklar.
Adamın itirazını kabul etmişi bize yazdı gitsin dedim. Ne uğraşıyorsun? Ya diyor İbne o kadar saçma salak şeyler yazmış ki savunmaya. İnsan göz göre şey göre göz yumamıyor. <laughs> Şimdi ben bu adamın savunmasını kabul ederim. Yarın başka bir yerde şey teşkil eder. Hani emsal teşkil eder. Sonra başımıza dert olur dedi. O yüzden ellemiyorum. Yani senin düşündüğünü ben de biliyorum. Ben de düşündüm dedi. Ama dedi öyle olmuyor. Hani bir bile yapamıyorum dedi.
Oğlum o senin arkadaşın. Alma, o senin arkadaşın.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim sana. Yok abi. Mesela bir tanesi dikkat çektim almışlar bu işi. Bu Marmaris'te mi? Ya işte bizim bölgemizde niye piyasası bilmem ne.